Çekti, ben de çekeyim bari. Şimdi makyaj yaparken yapacaktım ama. <laughs> Saçlarıma fön çekildi. Makyajım yapıldı. Makyaj yaparken açamadım ama. Tabii bu arada. <laughs> Sağ olsun. Arkadaş pedikür de yapıyor.
Rica ederim.
Hayatımda ilk defa tabii yaptırıyorum. Hiç sevmem böyle şeyleri ama güzelmiş.
Geçmiş olsun.
<laughs> Teşekkür ederim. Manikür de tamam. Şimdi saça geçiyoruz.
Gelinlik giyiyoruz.
Gelinlik mi giyiyoruz?
Biraz ayaklarımız kurusun, gelinliği giyiyoruz.
Tamam. Teşekkür ederim.
Rica ederim.